Kardeşim
La yarrak Ömer bak dinle ondan sonra şey yap, sikeceğim ha. Yok dangalak yok. Yarrak bir düzgün konuş amına koyayım, bir şey anlatmaya çalışıyorsun şurada.
Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün eFootball iki bin yirmi beşte ikiye iki V S atıyoruz. Furkan'la Ömer oldu, Yiğit'le ben oldum. Bakalım nasıl olacak? Hadi gelin beraber oynayalım. Of, Yiğit nasıl gördüm ama.
O bakan gözlerini sik.
E vereceğim pasını anasını. Yok yarraktan ya.
Offside
Offside.
Skin the color of bark. Close smell.
Oyun donuyor la bende.
Bende de
Size de öyle mi? O zaman oyunun anasını sikeyim. <laughs> Ya ananı sikeyim, verdiği tarafa bak ya.
Aha. Amanı.
Hay ananın amına. Pasın anasını sikeyim.
Golü bir ben atarım bir de ben amına.
Tamam.
Çok iyi kardeşim.
Şu golü de bir de ben atarım.
Yok abi ya.
Amanı. Çok amanı.
Bir de pas atamıyor, bir de namaz kılıyor.
<laughs> Namaz kılıyor da pas atamıyor. <laughs> Namaz kılınca artı beş pas atma özelliği gelmiyor mu kardeşim?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Aa.
Ver bakayım. Ya uşak.
Amına kodum erkeğini ya.
Çok zor ya.
Amına
Tavuk çok kötü oynuyor ya. Ananı sikeyim.
<laughs> Yiğit pası gördün mü?
<laughs> Ya ya. Amına sikeyim. Hocam faul yok mu ya? Ya
Gol sevinci biz yapmadık ama.
Kardeşim siz çok bahtsız bir gol yediğiniz için ben o yüzden
Kardeşim yapacaktın işte amına koyayım.
Bekle kardeşim, onları görecek.
Sizin eşekliğiniz.
Bir şey diyeyim mi? Messi oynatmıyor. Neyse sen bilirsin ya, ben bir şey diyemem.
Messi'nin amını sikeyim.
Evet bu olmadı tabii.
Ya ananı sikeyim, o ne ya?
Çok, çok hard R P dönüyor.
Uf.
Ya.
Kay baba.
ya
Amınıza koyarım böyle.
Ya Ömer kayacaksın kardeşim, penaltıda iki şansımız var ya.
Kardeşim kaymasın amına koyayım, alacaksın ya, alacaksın amına koyayım. Adamın önündesin ya.
Ya nereye alıyorum kardeşim, defansı boş.
Adam senin yanından var ya.
Furkan nasıl alamadın lan, bir de namaz kılıyorsun amına koyayım.
Ne yaptın amına koyayım?
<laughs>
Namaz kılmadığın için kuzen işte namaz kıl.
Namaz kılsam böyle olmaz kanka.
Namaz kılmaz kılsa Furkan Baba gibi pas geçirtir.
Kardeşim, kardeşim Furkan namaz...
Onu bir şey yap.
Şaka yaptık kanka, alınmaz. Şaka yaptık kanka, alınmadın değil mi?
Ay iki bir mi ya skor?
Bir birler herhalde.
iki bir kardeşim.
Yarak bir bir.
iki bir. iki bir
Herhalde gol sevinçlerimizi görmediniz.
Maç bitecek amına koyayım. Bir tane atmamız lazım.
Oğlum siz alamazsınız.
Siz onu yapamazsınız.
Sıçmasın.
Sıçmasa amına koyayım on numara pozisyon ya.
Hasan ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Hadi. Açılma oğlum ya.
Yedik abi, ben sana söyleyeyim.
Vur.
Yok yok atamaz.
Ya. Ya amına koyayım.
Ananı sikeyim, sıçtı Furkan.
Ya mal ya.
Furkan sıçtı, büyük büyük acemilik ama.
Furkan var ya.
Kardeş çok bastın da kol
Furkan.
Ya kafanı
sıkıntı çıkardı.
<laughs> Kol sıkıntı çıkar.
sikeyim ya.
Furkan.
Kol bozuk kardeşim ya.
Kardeşim bak dinleyin ondan sonra şey yapın bak.
O, o otistik ya.
Kar-
La yarrak Ömer bak dinle ondan sonra şey yap, sikeceğim ha.
Kardeşim adam namaz.
Kardeşim kol, kol bozuk
Namaz.
Allah Allah.
ya.
Sikeyim ya.
Yok dangalak yok. Yarrak bir düzgün konuş amına koyayım. Bir şey anlatmaya çalışıyor şurada ya.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M, Fortnite balls. I'm gay, I like boys.